Selamünaleyküm dostlar. 4 mevsim güneş enerjisi sistemimizin vakum tüplü cam borularını değiştireceğiz. Öncesinden kırıldığını söylemiştim size. Gidip borularını aldım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. 4 tanesi kırılmıştı. Biz 5 adet aldık ne olur ne olmaz diye. Şimdi bunların fiyatlarına gelecek olursak arkadaşlar, bazı yerlerde 70-80 TL arasında değişiyor. Merkezde, Malatya merkezde 50 TL'ye aldım bunun tekini. Bir tanesi 50 TL. Bunlar standartmış arkadaşlar. Bizimki 36'lık olduğu için fark etmiyor. Şimdi nasıl takacağız onu da göstermiş olacağım. Şimdi tek başımayım. Kafa kamerası takılı. Şöyle yanımıza biraz sıvı sabun aldım arkadaşlar. Takarken kullanmamız gerektiğini söylediler. <clears throat> Başlarında şöyle plastik şeyleri görüyorsunuz. Şunlar. Şunlar. Bunlar da bu kırılanların hepsininkini ben söktüm aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların sebebi içeriye böcek falan, arı falan yuva yapmasın, girmesin diye kullanılıyormuş. Başka bir sebebi yok. Yani suyu falan tutmuyor. Hava sıcak oluyor. Bunlar ısınıyor. İçerisinde su olmadığı için suyla temas halinde hemen patlıyormuş. Yani yapmamız gereken ya serin havalarda değiştirip su vermemiz gerekiyormuş ya da hani her zaman serin hava ya da akşamı sabaha bekleyemedikleri için bu boruların içerisini su ile doldurup sonra takıyorlarmış. Ondan sonra hemen suyu veriyorlarmış. O zaman da patlamıyormuş. Açtığınız zaman iç kısmında conta takılacak yer var. Oraya bakın. Şu düz olan kısım içe bakacak şekilde, yani şöyle takacaksınız. Sonrasında camı bu şekilde takıyorsunuz. Evet. Borumuz bu şekilde arkadaşlar. Alırken de dikkat edin, herhangi bir yerinde bir kırık falan olmasın. Yani malum satan kişi de dikkat etmiyor. Etse bile işte insanoğlu göremiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradakinden başlayalım. Önce şunu takıyoruz. Şöyle geçirelim bunu. Aynen. Sonrasında buraya biraz sabun sürtmemiz gerektiğini söylemişlerdi. Şöyle az bir şey sürtelim. Önce bu kısmını oturtuyoruz. Şurayı fazla kaldırmadan, fazla da indirmeden, camı da patlatmadan.
Şöyle ileri geri az bir şey yaptığımız zaman sağa sola. Evet. Şurayı kurtaracak şekilde geçtikten sonra az bir şey geriye çekiyoruz. Dediğim gibi ilk defa takıyorum ben de. Şöyle yavaş bir şekilde. Bu kendi yatağına oturacak şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Tamam, bu şekilde takmış bulunmaktayız. İnşallah kamera açısı güzeldir. Şöyle bir de şunu da oturtalım. Şöyle. Şimdi bunların içerisinde conta var arkadaşlar. O contalar şeyse nedir onun adı, sağlamsa sıkıntı olmayacaktır. Şöyle dedikleri gibi sadece sinek, arı, böcek falan girip de yuva yapmasın, girmesin diye yapılan bir plastik diyelim. İlkini taktık arkadaşlar, böyle görüyorsunuz. Bunların hepsi oynuyor arkadaşlar. Yani onda oynaması normal. Bakın hepsi oynuyor. Tamam. Bunun kırılma sebeplerinden bazıları susuz kaldığı zaman kırılabiliyor. Dolu yağar, dolu kırabilir. Kuşlar bir şey atabilir veya çarpabilir, ondan kırılabilir. Veya kar çok yağar, kardan dolayı kırılır. Hatta burasının bu kasasının bile eğildiğini gördüm birkaç videoda. O kadar da kar yağıp da kıran varmış, kırılan varmış. Susuz kaldığı zaman kırılıyormuş. Buz oluyormuş, kar yağıyor, buz oluyor ya da bir yerden kaçırıyor. Donuyor, o da patlatabiliyormuş. Yani içindeki su donmuyor da üstüne su akıyor, o donuyor, o patlatıyor. Şöyle gördüğünüz gibi takmış bulunmaktayız. Plastiklerini de oturttuk. Şimdi babam aşağıda suyu bağlayacak. Bakalım kaçak olacak mı? İnşallah kazasız belasız bir şekilde bu işlemi de tamamlamış olduk, olacağız da. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sağlıkla ve huzurla kalın.